Evet. Bismillah. Bir soru vardı. Kabe'ye solumuza bakarak tavaf etmemiz gerektiğine dair bilgi verildi ama bu biraz mümkün olmuyor deniliyor. Şimdi önemli olan bizim yüzümüzün o tarafa dönük olması. Yani Kabe'yi görmek ya da işte başka birilerini izleriz endişesiyle ondan vazgeçmek değil. Önümüze de baksak, solumuza da baksak neticede biz bir yere bakacağız. İşte o bakacağımız yer yüzümüzün Kabe'ye dönük olması. Önemli olan bu. Bu neden? Çünkü biz normalde her işimize sağımızdan başlarız. Ama Kabe'ye gelince solumuzdan başlıyoruz tavafa. Çünkü kendi kalbimizi Kabe'ye yaklaştırıyoruz. Ama aynı zamanda bir makaranın çözülmesi gibi başa sarıyoruz. Başa sara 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 nereye geliyoruz? Bebekliğimize. Annemizden doğduğumuz ilk günümüze geliyoruz. Öbür türlü olsaydı üstüne ekleme yapmış olacaktık. Ama şimdi o makarayı sağdık ve sağdıkça da günahlarımızı umarız ki orada bıraktık. Yanlışlarımızı orada bıraktık ve annemizden doğduğumuz gibi tertemiz olduk. Sahaya geliyoruz. Say alanında bir kısmımız hakikaten bilinçle yapmaya gayret ettiğini görüyoruz. Ama bir kısmımız niye yürüdüğünün bile farkında değil. Kimi taklit ettiğinin farkında değil. Ama bir bakıyoruz ki biz Hacer annemizi taklit ediyoruz yahu. Çocuğuna su arayan bir anneyi taklit ediyoruz. Peki taklit ederken bizim ne aramamız lazım? Onun çocuğunun suya ihtiyacı vardı. O onu arar. Ama benim çocuğumun ilme ihtiyacı var, hikmete ihtiyacı var, Kur'an'a ihtiyacı var, kendini toparlamaya ihtiyacı var. Ben de onları ararım. Elimi açarım, çocuğum için dua ederim. Elimi açarım, etrafımdaki gençler için dua ederim. Susuz İsmailler var ama şimdi ilimsiz, hikmetsiz, elinden tutanı olmayan Meryemler ve İsmailler var. İşte onları salihlerle arkadaş olmaları için dua ederim. Salih yoldaşlar bulsun diye dua ederim. Onlar da ilimle, hikmetle, kendimiz de dahil nasiplenelim diye dua edelim. Say bitti. Bir bakıyoruz ki köşede ne yapıyorlar? Bir kısım oturuyor. Çünkü onlar saylerini bitirmişler. Sanki arşın gölgesine gölgelenir gibi. Dua ediyorum ya Rabbi, şu dünyadaki sayimi de senin meşgul kıldıklarından eyle. Şükre layık kıl ya Rabbi. Ben bu dünyada bir şeylerin etrafında sürekli dönüp dolaşıyorum zaten. O dönüp dolaştığım şey senin rızan olsun. Seni razı etmek için çabalayayım ya Rabbi. Bir şeylere doğru koşuyorum. Sahaya doğru koşuyorum. Subhanallah, tevafuk dün saydayken Kur'an okumak için açtım.
Geldiğimiz ayet, en son kaldığım ayet, genişliği yerler ve gökler kadar olan cennetlere koşun. Rabbinizden bir mağfirete, genişliği yerler ve gökler kadar olan cennetlere koşun. Tam neresi? Yeşil ışığın altında bu ayete denk geldik. Çünkü Allah'ın planına güvenin. O her şeyiyle olması gerektiği gibi yapar elhamdülillah. Ama biz buradan gittiğimizde sayemiz ne olacak? Çabamız, gayretimiz ne olacak? Asıl biz ona bakalım. Dostlar, hacı olunmuyor, hacı kalınıyor. Dönüşte belli olur. Haccımızın, umremizin kabul olup olmadığı dönüşte belli olur. O yüzden bizler burada kazandığımız güzellikleri orada devam ettirebilmeyi nasip etsin Rabbim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.